Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat.
Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. LSPDFR modu başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün İstanbul İtfaiyesi'nde itfaiyeci olarak görev yapacağız. Yeni bir itfaiye kamyonumuz var hemen arkamda duran. İsterseniz yakından inceleyelim. İtfaiye kamyonu markası Scania. Scania logosunu görüyorsunuz hemen sağda gördüğünüz gibi. Burada neler yaptım? Kaplama olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazdım. Üstte camın üstünde gördüğünüz gibi. Ön tarafta itfaiye yazıyor. Resmi plakamız. Yan tarafa geçelim. Kapıda İstanbul Büyükşehir Belediyesi logosu. Hemen burada 112 acil durum logosu. Burada İstanbul İtfaiyesi yazdım. Yine arkada İstanbul İtfaiyesi ve Büyükşehir Belediyesi logosu. Burada da yine büyük puntolarla İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazısı ve logosu. Kamyonumuz gayet güzel, gerçekten detaylı. İçine oturayım. Şimdi kamyonu bir çalıştırayım. İlk önce acil aydınlatmaları göstereyim. Bu şekilde çalışıyor. Önlerde, üstlerde, bir de arkalarda var. Gördüğünüz gibi yanlarda da böyle spot aydınlatmalar var gördüğünüz gibi eteklerinde kamyonun. Şimdi bunu kapatalım. Onun dışında burada çeşitli ekipmanlarımız var. Güzel bir detay bu da. Gördüğünüz gibi oksijen tüpü, testere, kesiciler falan filan. Burada işte iki yardım çantası, ayakkabılar. Burada işte jeneratör, burada kürek, kazma. Detaylar güzel. Tekrar aracı oturayım. Şunu kapatalım. Sabitlemelerimizi açalım. Biraz ileri doğru gidelim. Size göstermek için bunu yapıyorum. Sepeti açalım şöyle. Fonksiyon güzel ama stopu çalışmıyor, onu söyleyeyim. Ama bayağı bir uzağa gidiyor. Bu merdiven. Merdivende sayılmaz. Sadece stop olarak kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. Ama detaylar gerçekten güzel yapılmış. Stopu çalışsaydı güzel olacaktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu kapatalım. Tekrardan.
Sepetimizi kapatıyoruz. Tamamdır. Hop. Tamamdır. Aşağı indirelim. Sabitleme direklerini de kapatalım. Aracı istop edeyim. Tabii ki çağrıları bekleyeceğiz. Çağrı geldiğinde çağrılara yanıt vereceğiz. Bu arada bu tarz videoları görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da özellikle takip zilini açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Şimdi istasyonda bekliyoruz biz. Şimdi çağrı aldık. Bir kundaklama girişimi var. Yangın çıkabilir. O yüzden oraya desteğe gideceğiz. Şuradan oksijen tüpümü takayım. Hemen yola çıkalım. Gel partner. Buraya yakın bir lokasyonda. Diğer itfaiye birimleri de orada. Bizden destek istediler. Oraya doğru gidiyoruz şimdi bakalım. İki itfaiye daha görüyorum şu anda orada. Ben de şöyle yanaşayım bari. Oo, patlama oldu burada. Ne oluyor burada ya? İtfaiye şefiyle bir konuşalım. Buranın trafiğini bir yavaşlatalım mı? Oo, araba kundaklamış. Şefim durum nedir? Buraya geldiğimizde diyor. Carrying petrol can. Birisi şey taşıyormuş galiba. Hemen burayı söndürelim biz. Evet beyler.
Dispatch, we have a visual.
Hemen söndürelim buraları. İçeride birileri olabilir. Ben buraya bir ekip daha alayım.
Fire truck, assistance required in Sandy Shores.
Hemen söndürelim buraları. Daha fazla yangın yayılmadan. Tankerin altında.
Suspect is fleeing in a car.
Birisi kundaklamış. O da kaçıyor şu anda, polisler peşinden. Benzin bidonuyla yakmış buraları. Patlatmış. İçeri girelim. Şuradan içeride durum nedir? Lambamı açayım. Var mı yangın burada? Burada her şey yolunda mı? Bakalım, kontrol edelim. Burada bir şey yok. İçeri gireyim tekrardan. Buralara bir şey yapalım. Burada her şey yolunda gözüküyor. Burada da yanıcı maddeler var çünkü. Burası temiz gözüküyor. Ekipler geldiler. Okey, dışarı çıkalım. Burası temiz. Diğer ekipler de geldi. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Burada bir tane propan tüpü var. Okey. Burada birisi var mıydı? İçinde kimse yok. Her şey yolunda. Baksana. Petrol tankeri patladı. Okey. Tamamdır. Başka bir iş var mı burada? İşimiz bitti. Ölen ya da yaralanan var mı? Kimse kalmadı değil mi? Hepsini kontrol ettik. Yukarıya baktık. İçeriye bakayım ben tekrardan. Buralarda birisi var mı? Sıkıntı var mı? Her şey yolunda. Tamamdır. Burada işimiz bitti. Tüpümü kaldırayım. Code 4.
Attention all units, code 4, no further units required.
Tamamdır. Bizim de işimiz bitti. Birisi kundaklamış. Partner gel.
All units, we've got a vehicle on fire in Sandy Shores.
O yanan bir araç varmış. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Hemen müdahale edelim.
Bu yol üzerinde gözüküyor. Şöyle durayım ben. Buranın trafiğini de yavaşlatalım. Oo. Hemen söndürmem lazım. Benzin deposu alev alırsa yandık. Hadi hadi. Hadi. Of, yandım.
Dispatch, we have a visual.
Eyvah. Alev aldı, alev aldı, alev aldı. Çekil, çekil, çekil. Of. Patladı. Kurtaramadık arabayı ya.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Kurtaramadık arabayı. Vay anasını ya. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Okey.
Attention all units. Suspect has evaded officers. All units attempting require visual.
Şimdi bu aracı buradan çektirelim biz. Buraya bir çekici istiyorum.
Flatbed. Assistance required in Sandy Shores.
Çekicimiz geliyor. Aracı çeksin. Gel partner. Araç da çekiliyor. Şuradan döneyim ben. İstasyona dönelim biz. İstasyona geldik. Şöyle çekelim. Araç yüksek olduğu için istasyonun içine giremiyorum. Tamamdır, böyle iyi. Okey. İstasyona geçelim. Çağrı gelirse değerlendireceğiz. Şimdi çağrı aldık, bir trafik kazası var. Şuradan oksijen tüpünü çıkartayım. Tekrardan.
Hemen yola çıkalım. Aracımızı çalıştıralım. Oo, tren geliyor. Hemen geçmemiz lazım. Otoyol üzerinde galiba. Bakacağız şimdi. Diğer yolda geliş yönünde gözüküyor. Buradan bir dönüş yapmamız lazım. Şuradan dönebilirim. Benzin istasyonu burada kaza yapmış. Takla atmış araç. Şu sireni kapatalım. Hemen gidelim. İçeride birisi var. Bir kişi var. İyi misiniz bayım? Şöyle bakayım. Beni duyuyor musunuz? Kendisini bakayım. Baygın gibi duruyor. Bakalım şimdi. Burayı açmamız lazım. Şimdi şuradan testereyi çıkartayım ben. Burayı keseceğiz. Adamı çıkarmamak için kapıyı kesmemiz lazım. Hadi. Ulan arka kapıyı kestik. Ön kapıyı kesmemiz lazım. Neyse. Tam anlamıyla açmış olduk. Hadi. Okey. Testereyi kaldırayım. İyi misiniz bayım? Bakayım. Oo, baygın. Hemen buraya bir ambulans alayım ben.
Ambulance, assistance required on Senora Freeway.
Buraya bir ambulans istiyorum. Ambulans geliyor.
Biz kapıları açtık. Görevimizi yaptık. Ambulans da gelsin. Ambulans gel böyle, ambulans. Nereye gidiyorsun? Ambulans buradayız, ambulans. Oradan girdi. Tersten girdi. Neyse. Çabuk gel gel gel. Ambulans geldi. Sağlık memurları hemen
Hopefully time is on our side.
adama müdahale edecekler. Bakalım yaşıyor mu?
Might as well get the body bag out.
Kontrol ediyorlar. O iyi, yaşıyormuş.
No fucking way!
Güzel. Güzel. Tamamdır. Ben şu aracı da çektireyim bu arada. Ambulans devam etsin. Ondan sonra aracı çektirelim. Tamamdır.
That was depressing.
Okey. Hemen buraya bir çekici alalım. Benzin istasyonunda çekici istiyorum.
Flatbed, assistance required on Senora Freeway.
Çekici de geliyor. Gel çekici gel. Çekici geldi. O da tersten mi gelecek? O da tersten gelecek herhalde. Tersten girdi. Tamam, burada bir işimiz bitti. Alsın aracı. Tamamdır. Okey. Gel partner gel.
Will you move?
Some of us have important jobs to get.
O partner binmedi mi sen ya? Ben de bindiğini zannettim ya. Tamamdır. Araç çekiliyor. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
How's it supposed to feel?